Herkese merhaba, ben Songül Adıgüzel. Bugün sizlere ayakta yapılabilecek skolyoza yönelik esneme hareketleri yaptıracağım. Öncelikle hareketleri yaparken mutlaka ağrısız açılar bulun. Ağrınız olduğunda hareketi bırakın ve egzersize başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Nefes alırken kollar yukarı, dizlerimi hafifçe büküyorum. Nefes verirken aşağı, birkaç nefesle başlayacağız böyle. Nefes alırken kollar yukarı, uzayarak tavana doğru. Verirken aşağı. Yukarı uzarken karnımı hafifçe içeriye alıp kuyruk sokumunu yere doğru yönlendiriyorum. Belimi bırakmıyorum. Göğüs kafesimi dışarı açmıyorum. Doğal, rahat bir omurga pozisyonundayız. Son kez nefes alıp verirken aşağı ve bıraktık. Şimdi yanlara doğru bir açılma yapacağız. Nefes verirken yana, sırtımı iyice geriye doğru açıyorum. Yavaşça ortaya ve diğer taraf. Alttaki elimle yana doğru uzarken üstteki elimle de başın tepesinden diğer yana uzuyorum. Karnı içeri çekerek kuyruk sokumunu aşağıya doğru yolluyorum biraz. Ve ortaya. Yana. Karnımı içeri çekerek kuyruk sokumunu aşağı yollayarak ve ortaya. Yani yana çok uzayabilmek için kalçamı dışarıya doğru çıkartmıyorum. Mutlaka karınla beli destekliyorum ve geriye doğru açıyorum sırtı tamamen yan durabilmek için. Yana. İyice uzayarak iki farklı yöne doğru. Ortaya gelirken dizlerimi büküyorum. Bir squat pozisyonu. Tekrar uzuyorum. Nefes aldım. Uzadım. Bu hareket zor geldiyse önceki hareketle devam edebilirsiniz. Nefes vererek iki farklı yöne derin bir uzama. Oturun. Uzayarak. Nefes alıp verip yana. Son kez. Verip yana. Burada kaldım. Sırtımı geriye doğru açtım. Elimi bacağıma yerleştiriyorum ve biraz destek alıyorum. Sırtımı geriye doğru açarak derin derin nefesler. Çenemi yukarı kaldırdım. Boynumu iki omzumun tam ortasına tutmaya çalışıyorum. Ve burada kalçayı bozmadan, kalça kemikleri hala karşıya dönük, aşağıya doğru çeviriyorum gövdemi. Ben sola doğru döndürdüm. Sağ kolumu kullanıyorum çünkü sağ kolum yukarıdan. Kalçamı, pelvisimi sağdan geriye doğru çektim.
Nefes sürekli akıyor. Çok yavaş. Belki bacağımdaki elimden destek alarak, çünkü biraz derin açılıyor. Diğer tarafa doğru uzuyoruz. Belki burada biraz omurgayı dinlendirmek isteyebilirsiniz. Çünkü ufak sızılar olabilir. Sırtı geriye doğru açıyorum. Elimi bacağıma koydum ve birazcık destek alıyorum. Buradaki yandaki uzamayı arttırmak için derin derin nefesler. Kalça kemiklerim karşıyı görürken yana doğru çeviriyorum. Pelvisi soldan geriye çekiyorum. Çünkü ben sağ tarafa doğru esniyorum. Şu an sol kolum yukarıda. Ve yavaşça elimden de destek alarak ortaya. Ve bir roll down yapacağız. Yandan göstereceğim. Nefes alıp hazırlandım. Nefes verirken önce boynumu bırakıyorum. Sonra karnımı içeri çekip sanki arkada bir duvar var ve omurlarımı oraya dokunduruyor gibi
yuvarlayarak aşağıya doğru iniyorum. Aşağıda durup derin bir nefes aldım. Nereye kadar inebiliyorsam dizleri hafif bükebilirim. Hatta dizleri hafif bükünce omurgada daha derin bir esneme hissedebilirsiniz. Nefes verirken tek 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 yukarı omurlar. Karnı içeri çekerek. Bu hareket herkese çok iyi gelmeyebilir. O yüzden mutlaka bedeninizi dinleyin.
Kimsenin bedeni standart değil. Her skolyoz herkeste aynı etkiyi, aynı ağrıları yaratmıyor.
Nefes verirken aşağı. Birinin çok rahat yaptığı, ağrısız yaptığı bir hareketi diğeri hiç yapamayabiliyor. Çok kişiye özel her şey. Nefes verirken tek tek yukarı. Karından omurları yuvarlayarak, tek tek açarak.
Bir tane daha. İsterseniz daha fazla yapabilirsiniz.
Nefes vererek aşağı. Sanki ellerimde bir ağırlık var, beni aşağı çekiyor gibi. Burada nefes alıp verirken yukarı. Ve yavaşça
dik durduk. Kısa da bir boyun esnetme yapacağız. Bir kolum yanda rahat. Boynumu ters tarafa bırakıyorum ve ters taraftaki elimi koyuyorum. Her iki omuz da çok rahat. Sağ taraftan omzumu aşağı bastırarak, uzattığım kolu aşağı doğru iyice uzatarak boynumun yanındaki etkiyi arttırıyorum. Diğer elimle çekmiyorum boynu. Çok rahat. Sol kol.
Ve yavaşça ortaya, diğer taraf. Boynu yavaşça yana bıraktım. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Bu tüm hareketler için geçerli. Soldan omzu iyice iterek boynumun yanındaki esneme hissini arttırmaya çalışıyorum. Belki çenem düştü. Hafif yukarı kaldırmayı deniyorum. İyi bir his yakalamaya çalışıyorum. Yavaşça düzelttik. Umarım size iyi gelecek hareketlerdir. Hareketleri yaparken lütfen bedeninizi dinleyin. En ufak bir ağrıda hemen bırakın. Çünkü ağrı bedenimizde çok iyi bir koruma mekanizması. Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Ve onu baskılamak, görmezden gelmek yerine onu dinlemeyi öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.